Ziraat Türkiye Kupası ikinci eleme turu maçında Uşakspor Malatya Arguvanspor'u bugün evinde ağırladı.
Uşakspor Teknik Direktörü Bülent Akın maç sonunda değerlendirmelerde bulundu. Hocam, Arguvanspor'a karşı 2-1 galibiyet kazandık. Neler söylemek istersiniz?
Kupa Lig ilk galibiyetimizi aldık. O yüzden çok sevindirici bizim için. Dün de Türkiye Kupası müsabakaları oldu biliyorsunuz. Çoğu 2.lig takımı, yani bizim kategorideki lig elendi. Bütün ikincilikler elendi. Zor maç. Literatürde ben söylüyorum çocuklara. Kolay maç yoktur. Onun da bir enerjisiye ihtiyacı var. Orada da yetenekleri sergileyeceksin. Karşı takım kadar coşkulu olman lazım. Nitekim zorlandık. Gol bulduk. Yine basit bir gol yedik. Bu hastalığımızı nasıl bunu atmamız lazım. Çünkü acı çekiyoruz. Gerçekten acı çekiyoruz. Taçtan yediğimiz gol yine çok skandal mı diyeyim, komik mi diyeyim. Ama sevindirici haber, sevindirici bilgi için bizim ikinci golü bulmamız. İnşallah bu hafta da ligde bir galibiyet alırız. Ben takıma inanıyorum. Bugün Cem ve Berke gol attı. Bu arkadaşlar bize sonradan katıldı. Hep bunu söyledim sizin aracılığınızla. Hem basında hem çevreme. Sonradan biz toplandık. Gerçekten geç toplandık. Yani bugün 28 Eylül, biz 28 Temmuz başladık. Hep söylüyorum, iki gol atan arkadaşlar bize sonradan katılan arkadaşlar. Tabii bunlara bizim felsefemizi anlatmamız, ofansif aksiyonları atmamız, defansif aksiyonları anlatmamız, onları fiziksel olarak bir seviyeye çekmek zaman alıyor. Bugün de bizim için gerçekten çok sevindirici. İki sonradan gelen arkadaşları gol atması. Ben teknik direktör olarak çok mutluyum. İnşallah bu hafta da o galibiyeti alacağız.
İnşallah. Peki kadro dışı kalan ya da sakatlanan oyuncumuz var mı?
Evet, Doğan'ın bir sıkıntısı vardı bileğinde. Dün son idmanda bileğe burkuldu. Sabah toplandık. Oynayabileceğini söyledi. Ama nitekim zorunlu bir değişiklikler yaptık. Bileğe tekrar yükseltti. O da herhalde bu akşamki veya yarın bir MR çekilip hafta sonu müsait olacak mı olmayacak ona bakacağız. Yoksa büyük bir sakatlığımız çok şükür yok.
Gelecek maç için neler söylemek istersiniz?
Dediğim gibi biz hem Kocaeli maçı burada 3-0 yenilmemize rağmen, Karacabey'i 3-0 yenilmemize rağmen ben olumlu işaretler gördüm. Taraflı tarafsız insanlar dışarıdan izleyen onlar da bunları gördü. Biz tabii bunun üstüne çıkmamız lazım. Ben bu takımın inancım tam. Bir galibiyet çok şey değiştireceğine inanıyorum. Ancak çok çok bu basit golleri, yine bugün çok basit bir gol yedik. Taçtan gol yedik. Bunlara bir çözüm bulmamız lazım. Yoksa daha çok acı çekeriz. Ama ben bu takıma inanıyorum. Taraftarlar, şehir bizim desteklesinler. Biz onlara hem iyi futbol hem de inşallah bu hafta ilk galibiyetlerini armağan edeceğiz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.